Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends oynuyoruz. Mobile Legends'ta bir tur maç gireceğim zaten.
I hope I didn't forget something important during today's patrol.
Bir maç ne kadar süreceğine bağlı. Genellikle 10 dakika sürüyor benim maçlarıma göre. Bir maç gireceğiz, sonra kapatacağız. Çünkü acelem var. Gitmem lazım. Her neyse, maçımıza girelim. Sonra işte şuradaki ıvır zıvırları falan alacağız. İşte şurada gösteremiyorum. Böyle ıvır zıvırları alacağız. Burada şeyler var, ödüller var. Ondan sonra şey yapacağız. Maç gelsin. Ben açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi maç başlayacak. Karşı takım da seçerse. Aa, bende yeni şey açılmış.
I am more than a weapon.
Ücretsiz şu an. Bunu kullanacağım. <laughs> Bende yok ama ücretsiz olarak kullanabiliyorum. Daha doğrusu kullanamıyorum. Kullanıp kullanamayacağımı göreceğiz işte. One. Evet, sessiz suikastçı seçmişim. Kostümlüyüz. Karşıda Saber var, dikkat edin.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Çeviricimiz gene geldi.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bekle dur.
Hepsini ez ve geç.
Şunu şöyle atsak.
Milyonlar doldu.
Tamam, böyle iyi.
Geçmişi geçmişte bırak.
Basabiliyorum, tamam. Şeyi ayarladım da siz dakikayı gösteren bir yer var. Onu tam tutturmam gerekiyordu. Öbür türlü şey, birazdan elementler çıkacak. Onları toplarken sıkıntım oluyor.
Savaş yaklaşıyor.
İlk kan.
Lan oğlum, ben kulenin içine girmiş.
Ledildin.
Bu gerçek benliğim mi?
Türkçe tasarımlar falan çok güzel arkadaşlar. Yani reklam değil ama öneriyorum. Ben niye buradan gidiyorum oğlum ben?
Düşman katledildi.
He, en son Yaman'la oynamıştım.
Arkadaşın katledildi.
Ondan dolayı. Ormandan gideceğim ben.
Bağlantı kesiliyor.
Vazgeç.
Vazgeçmeyecek. Rock your body. Come on, come on, rock your body. Ananız benim. Hemen şundan, hemen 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 hemen.
Anlaşıldı.
Oraya toplanacağız, tamam.
Bir yer.
Taş kabukun.
Anlaşıldı.
Arkadaşlar.
Her yer siyah.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Yık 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 yık
Burada sıcaklık yok.
Düşman katledildi.
Arkadaşlar çok fena savaş veriyoruz burada. Az önce görmeliydiniz de şey kapalıydı. Aa bak şurada üstteki şeyleri toplamam için sıkıntı yapıyordu.
Düşman kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katletti.
Bu canımı yak.
Hadi de gidelim.
Ki büyük bir
Mesela verelim. Bak arkadan arkadan saldırıyor yani. Ben senin köpeğin miyim lan? Bu çocuğu.
Bir düşmanı katletti.
Abi çok fena lan. Hadi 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 hadi.
Katledildi.
Katledildin.
Ölsene.
Mutlaka tetikte.
Hadi.
Saldır! Tamam.
Hadi. Anda geldiler. Gel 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 buraya.
Bir düşmanı katlettin.
Bu senin hatandı. Mutlaka tetikte. Kırıl.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Katledildi.
Aa, çok kötü. Arkadaşlar şöyle canlılar da var.
Savaş yaklaşıyor.
Bak ana ne oldu lan? Şöyle şunlara saldırabiliyoruz. Bunlar bizim canımızı dolduruyor şu an. Benim canım max ama canım hafiften azaltıyor. Ama bak canımı geri doldurdu.
Kuleniz
Gel buraya.
bir kule yıktı.
La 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 la.
Kana susamış. Saldır. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Katledildin.
Hayır. Alıyordum az da. Adam en fazla botla kapışır zaten.
Gerçek
Gördünüz mü az öncekini? La, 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 la.
Kana susamış. Bir düşmanı katlettin. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bekle. Bekle, dur şöyle yapalım ha.
Anılar beni tamam.
Durdurulamıyor.
Gelin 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 gelin.
İnfaz edildi.
Lan bana niye sıkıyorsun? Senin botlara sıkman lazım. Anında kuleyi yıktılar. Aa, gördünüz mü çekirdeği? Çekirdek geldi. Bunu yıkınca oyun bitiyor. Yıkıyoruz, yıkıyoruz, yıkıyoruz. Ulan. Hadi yıktık. Ve zafer. Elit 1 olduk. Evet. Zafer serisi. MVP değilmişim. Ay abi. Olmazdım zaten. Bu halimle nasıl olacağım? MVP Müge Anlı. Şuradan hadi hediyeleri alacağız. Zarımız niye yok bizim? Ha, görevlerden alacaktık. Doğru. Hepsini al diyelim. Sonra da nasıl? Ha, şöyle kapatıyoruz. Atalım biz zarımızı. Bir geldi. Hiçbir şey olmadı. Bir kere daha atıyoruz zarımızı. 3 geldi. 100. Bir kere daha atalım. Ne geliyor? 3. Aa, yumurta geldi. Volkanik bölge geldi. Tamam, diğer bir şey. Hala bunda bir şey mi var? Ne var? Bir şey yok. <laughs> Newbie'den yaptığımız görevleri alalım. Uranüs'ü seçtim. Uranüs. Uranüs iyi karakterlerden. Abi yaptıkça geliyor, yaptıkça geliyor. Saber geldi deneme. Hayır, Saber kostümü gelmiş. Regülatör. Tamam. Her neyse, bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.